Da oyun güzel oynanıyor. Aslında bilgisayarlarımızı diğer ikizim Mustafa ile beraber almıştık, hala kullanıyoruz. Sahi Mustafa demişken bir Mustafa'yı arayayım, sonuçta yan odamda oturuyor ama yine de beni duymuyor. En iyisi ben bir telefon edeyim.
Buyur Turan, ne oldu?
Ula Mustafa var ya, şu bilgisayarı aldığımız günden beri odana kapandın, sadece arada çıkıyorsun dışarı oğlum, bir dışarıya çık lan, arada bir odanı havalandır. Bana bak, odanı havalandır derken o bilgisayarını sakın güneşe maruz bırakma. Bak sonra bozulur, ondan sonra da bilgisayarcı Sezai abinin yanına gideriz yine. Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, sen hiç merak etme. Hallederim ben onu, sıkıntı yok. Abi yalnız bir şey oldu ama sana nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ya. Söyleyebilir miyim?
Ne oldu Mustafa, hayırdır?
<laughs> Abi vallahi sana ben bunu nasıl söylesem bilemiyorum ama ben bilgisayarı bozdum ya. Hani en az 3 saat havalandırdım bilgisayarı. Bilmeden su dökmüşüm. Ondan sonra da hani su içtim o esnada. Ondan sonra da güneş ışığına maruz kalmış ya. Güneş pencerenin perdesini de kapatmayı unutmuşum. Abi biz ne yapacağız ya? Çok korkuyorum abi. Yardım et. Bir şey düşün.
Oğlum sen nasıl bir salaksın ya, manyak mısın? Senin o bilmeden bozdum dediğin bilgisayar en iyi oyuncu bilgisayarıydı. Oğlum sen o bilgisayarı bozmayı nasıl başardın merak ediyorum yani. Babamız bir duysa harbi fena olur, bilgisayar yüzüne hasret kalırız.
Ya. Ulan babamız bir duysa harbi fena olur ha. <laughs>
Ya yürü hadi yürü. Ağlama vallahi dayak yersin ha, bir sus lan.
Elbette abim. Çabuk gidelim hadi Sezai abinin yanına.
Selamın aleyküm Sezai abi, hayırlı işler. Naber?
İyiyim bak gülüm. Ne yapayım? 7/24 bilgisayarlarla uğraşıyorum diyor duruyorum. Hayırdır, bilgisayar mı lazım sana? Ya da tamir mi yapılacak? Bir yardımcı olalım. Söyle bir hele.
Valla Sezai abi hiç sorma be ya. Benim ikiz kardeşim beraber yeni aldığımız en pahalı oyuncu bilgisayarlarımız vardı. Benim kardeşim kendisininkini bozdu da bir bakabilir misin?
Demek bilgisayar tamir ettirmek istiyorsunuz ha? İyi güzel bakalım. Yanında mı bilgisayarınız?
Yanımızda Sezai abi, al kutu içinde bir bakarsın. Yalnız babama çaktırmayacak şekilde yaparsan seviniriz. Çünkü bir öğrenirse ikimiz de bilgisayara ömür boyu hasret kalırız.
Ya gülüm sen sıkıntı yapma ya. Hallederiz. Senin dert ettiğin şey bu mu ya? Allah Allah. Ben daha önce tüm bilgisayarları tamir ettim aynı bunun gibi. Sen hiç merak etme. Güven yani bana.
Bizim bilgisayar kaç saate tamir olur?
Vallahi gülüm ben sana şimdi ne desem ben bilmiyorum ama yani malzemeler de var elimde ama bir yani en son bir kaybolmuştu ama buldum yani bir ona göre yapması etmesi yani sen çünkü buna bu çok pahalı bir şey aslında. Yani bir de pahalı diyorsun, o da doğru aslında ama bu bilgisayar yani öyle böyle hemen tamir olacak bir şey değil be gülüm. Bu bilgisayar en geç 3 saate hazır olur. 3 saat bekleyebilecek misiniz acaba?
Tamamdır o zaman Sezai abi, anlaştık. Biz o zaman bekliyoruz abim.
İyi bakalım o zaman. Ne yaptınız abim? Halledebildin mi bilgisayar yaptırmayı?
İyi valla, çok şükür sonunda. Hadi yine iyisin kerata, çok ucuza 1000 liraya anlaştım, 3 saate hazır olur.
Abi sen şimdi emin misin ya 1000 lira yapılacağından? Sonra bir sıkıntı çıkmasın. Maazallah.
Eminim be Mustafa, emin olmasam niye Sezai abiye yaptıralım. Hadi bilgisayarı almaya gidiyoruz, kalk hadi, verilen süre doldu.
İyi bakalım abicim. Hadi bilgisayarı alalım. Çok sabırsızlanıyorum ya. Ulan var ya babamıza çaktırmadan sonunda bilgisayar yaptırabildik ya. Ne mutlu bize var ya. Sağ olasın abi, çok teşekkür ederim.
Ne demek abiciğim, önemli değil. Senden kıymetli mi sonuçta? Hadi kapanmadan gidelim, koş. Sezai abi, bizim bilgisayar hazır oldu mu acaba?
Vallahi bak oğlum maalesef ya. Sizin bilgisayar pert oldu.
Ne neyi, bizim bilgisayar pert mi oldu dedin sen? Ula Sezai abi, sen ne yaptın bu bilgisayara?
Vallahi zaten gülüm. Sizin bu getirdiğiniz bilgisayar yani en iyi bilgisayar ama yani içini bir açtım baktım. Parçalanmış oğlum bunun içi. Anakartı falan oksitlenmiş yani. İçinde bazı ekran flexi kablolar kopmuş lan. Ondan tamir etmeye çalıştım uzun süre boyunca. Ama yani olmadı gülüm. Ne yaptın abiciğim? Halledebildin mi bir bilgisayarımı? He? Tamir ettirebildin mi abi, güzel abiciğim?
Abicim senin bilgisayar pert oldu ya. Sezai abi tamir edecek diye bilgisayarın her bir tarafı ne kadar şey varsa hepsini bozmuş. İşte burada bozuk hali.
<laughs> Ya bu ne ya? Ya abi bu ne ya? Sezai abi ne yapmış buna böyle ya? Bilgisayarın anasından girmiş, babasından çıkmış ya. <laughs> Abiciğim ben ne yapacağım şimdi bilgisayarsız ya? Ya ben ne yapacağım ya? Ulan tableti de aynı bu şekilde bozduk ya. Bir telefon kaldı, o da fazla internete giremiyor neredeyse ya. Ulan ben çıldıracağım ya. <laughs>
Vallahi ne yapayım. Abiciğim Sezai abinin böyle bir şey yapacağını bilsem ona yaptırır mıyım?
Lan oğlum. Siz ne yaptınız bu bilgisayara lan? Ha? Ne yaptınız oğlum? Kardeşin ağlamasa ağlamasından buraya gelemeyecektim ya. Duyamayacaktım bunları. Oğlum sen o Sezai'ye niye yaptırıyorsun bu bilgisayarı? Gerizekalı mısın sen? He? Gerizekalı mısın?
Tamam babacım. Söz veriyorum bir daha olmayacak.
Lan sen gerizekalı mısın? Lan oğlum sen halden anlamıyor musun lan? Ha? Size bir daha bilgisayar yok. O elindeki bilgisayarı da alacağım şimdi birazdan satacağım. Bu ne lan? Oğlum siz niye o Sezai'ye yaptırıyorsunuz ya? O Sezai ne anlar lan bu işten? He? Lan Mustafa sen bir de gel bakayım buraya. Bir de seninle konuşayım. Lan oğlum sen manyak mısın lan? He? Manyak mısınız oğlum siz hatta? He? Oğlum çok mu önemli lan bu bilgisayarın senin he? He çok mu önemli? Tamam babacığım, söz veriyorum bir daha olmayacak. Bak hala ağlıyorsun ya. Oğlum Mustafa sen çocuk musun lan? He? Abin Turan da yemin ederim bir farkın yok ya. İkizsiniz ama yani hal tavır aynı yani. Ben bunu çözemedim ya. Hem ayrıca niye özür diliyorsun oğlum sen? He? Size bilgisayar yok artık oğlum. Yok. Unut artık onu, unut. Ulan arkadaş ya, bilgisayarsız kaldık yine, iyi mi? Ulan biz ne yapacağız şimdi ya bilgisayarsız? Of baba of, yaktın bizi. Uzun süre bir bilgisayarsız kalın da bakalım bir aklınız başına güzel gelsin.